Arkadaşlar iyi akşamlar. İstanbul yarışları için video çekmiştim ama şimdi bir de Adana yarışlarıyla ilgili bir video çekmek istedim. Çok fazla isme yer vermeyeceğim arkadaşlar. Küçük bir yorum olacak. Hani şey gibi düşünün. Hani tam bir ne altılı şablonu ne de bir şey. Hani beğendim, tuttum safkanları önereceğim. Siz de bu isimlerle ilgili araştırmanızı yaparsınız. Beğenirseniz bu isimlere de değerlendirirsiniz altınızda. Şimdi yarın şartlı bir yarış var. Bu yarış sanırım iki tane olması lazım. Bakacağım. Bir. Evet, iki tane var. Biri 8. koşuda, birisi de 1. koşuda. Birinci şartlı bir çok enteresan orijinlerin olduğu bir şartlı bir. Bakıldığında ilk göze çarpan isim 5 numaranın Narsil. Oktay Serici ekürüsü Petek Sultan'dan birçok yavru almıştı. Bunların içinde Cemal Can gibi baktığımızda bir isim vardı ki 7 yarışta 6 tane kazanan isimdi. Petek Sultan anne hattından gelen bir safkandı. Sarptay da yine 17 yarışta 5 kazanan bir isim. Çok güçlü bir orijin. Müslüm Çelik bu ekürün atlarını her zaman binmiştir. Hani anlaşmalı da diyebilirim ya, 15 tane de galop yapmış bu isim. Hani 1200'lerden falan da açılarak gelmiş. Safkan bu yarışta hazır, Müslüm Çelik kendi çalıştırmış. Yani kazanmaması için hiçbir sebep yok. Hani jokey tercihi olsun, Safkan'ın orijini olsun, Oktay Serici ahırı olsun. Yani bu Safkan bir geçiş töreni yapmasını ben bekliyorum. Ama attır, gelmeyebilir. Ama hani şey konuşmak da istemiyorum. Çok büyük konuşmak da istemiyorum bu safkanla ilgili ama yarın öbür gün bu safkanın çok çok daha iyi yarışlarını izleyeceğiz. Yarın günün birinci koşusunda şartlı bir yarışta Narsil'in bu söylediğim hani denklemin bir araya gelmesi sonucunda geçilmesi zor gibi. Günün birinci koşusunda 5 numara Narsil günün bankosu olarak sizlere öneriyorum arkadaşlar. Geldik ikinci koşuya. İkinci koşu şartlı 2 bir mücadele. Şartlı 2 arkadaşlar bülten üzerindeki en düşük ikramiyeye sahip olan yarış. Yani çok fazla safkanın da katılmak istemeyeceği bir yarış yani at sahiplerinde. Ama tabii ata hazır olmayan, şartlara da uygun olan isimler şartlı 2 yarışlara geliyor. Ben baktığımda burada son 4 yarışı ne kadar kötü olsa da 1 numaralı Elitay Alta harika orijiniyle bu safkan bize bir göz çırpıyor. Bakıldığında Bu safkan daha önce hep şartlı 4 handikap 15 kısa vade yarışlarda bile İstanbul'da 3.lük 4.lük elde etmiş. Çok iyi yarışlar olan bir safkan. Verdiği 5 aylık bir aranın arkasından 2 tane yarış gördü ki son yarışı benim için çok değerliydi. Yarışı force etmişti o gün. Ama tabii hem kilo dezavantajı hem de bir süre koşmamasından dolayı o yarışta eksikti. Yarın Elitay bu koşuyu yani kazanmasını ben bekliyorum ve öncelik vereceğim. Daha sonra 5 numaralı Tuğba yine son yarışında size önermiştim. 4. kalmıştı bu isim. Yine 9 numaralı Miraşk ne kadar kumu çok fazla yapamaz diye görsek de aslında yapar. Orada bir şans vereceğim. 6 numaralı Çıkmasan, 2 numaralı Miri Alem ve 3 numaralı Dedi benim önereceğim isimler ama 1 numaralı Elitay bende çok önde. Daha sonra 5, 9, 6, 2 ve 3 şeklinde oldu. Hani buraya sermayesi olanlar 8'i de ekleyebilir. Bu safkanda yani favorilerden biri olacaktır. Geldik 3. koşuya, şartlı 5 bir mücadele. Adana'da koştuğu yarışını çok rahat kazanan ve dereceli kazanan God of War yine çok uygun bir grup bulmuş. Hani bu grubu geçmesi bence normal olur. Ben burada hani ilk ayakta da banko verdik. Hani 1 numaralı God of War'ı alternatif banko olarak vereceğim. Yazmak isteyenler de 5 numaralı Silver Shadow'la 2 numaralı Seyir'in yerini değerlendirebilir. Çünkü Seyir'in yerinde de Ferhat Yardımcı var. Diğerinde Müslüm Çelik. Ferit Yardımcı da 2'de 2 yaptı Seyir'in yerinde. Hani 60 kilo olunca God of War birazcık yarışta zorlanabileceğini de düşündüğümden alternatif bank olarak 3 numaralı 1 numaralı God of War diyeceğim. Yazmak isteyenler de 2 ve 5'i de değerlendirebilir. Günün 3. koşusunda. Günün 4. koşusu handikap 16 bir mücadele, 2000 mesafeli bir yarış. Ben yarışın gidişatına baktığım zaman yarışın çok süratli gideceğini düşünüyorum. Önde 3-4 safkan birbirlerine girecektir. Kırçeri eğer start problemi yaşamazsa öne düşecek. Rıza Bey öne düşecek. Las Fatih öne düşecek. Yine burada Karaca yine önlerde bekleme yapan, önüne gitmeyi seven bir isim. Herekli de aynı keza. Ben burada o yüzden bekleme yarışını tercih edecek 3 numaralı Palas Ali'ye öncelik vereceğim. Bu safkan 4-5 gidecektir. Virajla birlikte de koşunun liderini almaya çalışacaktır. Daha sonra 10 numaralı Özar'ın son yarışında dördüncü olmuştu ama bir önceki yarışında ikinciliğinde Las Fatih'le çok yakın yarışı bitirmişti. Ben de ikinci sıradan yer buldu. Yine 5 numaralı Las Fatih Ahmet Çelik'in tercihiyle ben de 3. sırada. 1 numaralı Herekli, 2 numaralı Rıza Bey ve Kırçeri'de eğer ki birbirlerine çok fazla bir pres yapmazlarsa, yarışta yavaş giderse etkili olacak isimler. Öncelik 3, daha sonra 10, 5, 2, 1 ve 6 şeklinde ben bu koşuyu değerlendireceğim. Geldik 5. koşuya. 5. koşu 1900 mesafeli bir yarış. Handikap 15 bir mücadele katıldı. Şartlı 19 yarışını kazandıktan sonra handikap 15'te de kazanmıştı Halaluka. Yarın yine burada ilk planda önereceğim isim olacak. Yine bakıldığında son yarışında çok büyük bir sürpriz yazan Noel Rapid en yakın rakibi olacaktır. Ve Mehmet Akyavuz'da da Agent Taş da bir şansı hak ediyor. Yarışta sıralama olarak 6, 8 ve 5 diyeceğim. Daha da yeri olanlar 7 numaralı Tortuga'yı da değerlendirebilir. Burada 6, 8, 5 ve 7 oldu burası da. Geldik günün 6. koşusu. Kısa vade 8 Taşköprü koşusu 2000 mesafeli bir yarış. Bu yarışta da bence yarışın tempoları yarışı belirleyecek. Hayalet Kız büyük ihtimalle koşunun liderliğini alacaktır. Hani ona baskı yapmak için de Nart'ın Kılıcı, 1 numaralı Javinger 2-3 gideceklerdir. Yarış gerilerde de Şanlıtay ve İzoslu Fast takip edecektir arkadaşlar. Bakıldığında burada yine ilk şansı ben Hayalet Kız'a vereceğim Ahmet Çelik'le. Safkan son katıldığı grup yarışlarının arkasından kısa vade bir yarışa geldi. Bence etkili olacaktır. Tek dişi olması da burada avantaj. Bu safkan dişilerle koştuğum bu kadar etkili olmuyor. Ama erkek isimlerle koştuğu zaman daha bir farklı koşuyor. Hayalet Kız bende birinci sırada yer alacak. Daha sonra 2 numaralı Şanslı Tay, Mehmet Akyavuz'da iyi bir sprint atacağını düşünüyorum ben yarınki yarışta. Çünkü ön tarafta çok yarışı süratlendirecek isimler var. Yine 1 numaralı Javinger Adana pistinde kazandığı ve rekor derecelere yakın dereceler yaptığı yarışları var. 4 numaralı Izoldu Fars ve 6 numaralı Nartın Kılıcı da bu 3 safkanın kötü koşması da halinde devreye girebilirler. 3, 2, 1, 4 ve 6 diyeceğim 6. koşuda. Geldik günün 5, 7. koşusu şartlı 5-1 mücadele. Hani bakıldığında birçok safkan burada handikap olarak yüksek ama iki safkan burada çok öne çıkıyor. Bunlar da 1 numaralı Megastar ve 3 numaralı Tumbul Çiçeği. Ben diğer safkanlara çok fazla şans vermeyeceğim. Bu iki safkanın yarın yarış içerisindeki yarış süratine göre de değişecek olan tempoya göre birinci ikincisi belirlenir. Megastar ve 3 numaralı Tumbul Çiçeği'ni birbirinden hiç ayırt etmeden kuponlarda bulunmasını öneriyorum arkadaşlar. Geldik günün 8. koşusu şartlı bir mücadele. 1200 mesafeli bir yarış.
Bu yarışta da Canan Tınaz'a ait 6 numaralı Tayfark favori görünüyor. Ki bende de favori. Bu isim orijin itibariyle de ayağına seri bir safkan. Yarın büyük ihtimalle yarışla birlikte koşunun liderliğini alıp bunu da sona kadar devam ettirmek isteyecektir. Ben de bu safkanı yarın için sizlere en önde önereceğim. Yine 10 numaralı Kızım Merce, 2 numaralı Elking ve 3 numaralı Spor Sirion'da yarın değerlendirilebilecek diğer isimler sıralama olarak da 6, 10, 2 ve 3 diyeceğim. Günün 8. koşu şartlı bir yarış için. Günün son ayağına geldik. 9. koşu şart 4 bir mücadele. Çok fazla anlatılacak da bir şey yok günün son ayağında. Çok rahat bir yarış kazanacağına inandığım 3 numaralı Akatahan yarın Vedat Abiş'te koşuyu kazanan isim olacaktır. Hani yanına hiç at söylemeye de ya da yani ne olur demeye, yarış gidişatına falan da gerek yok. Çok kaliteli bir isim olan Akatahan koştuğu iki yarışının birini kazandı. Son yarışında Sağlamcan'ın arkasına ikinci olurken uzun bir aranın arkasından gelip ikinci olmuştu. Bugün de yarış kazanmaya en yakın isim olarak görünüyor. Yani beşli ganyan gibi bir şey. Yani rakip yazanlar da Demir Duran'la Acunta'yı değerlendirebilir. Diğer isimlere çok fazla şans vermiyorum bu koşuda. Ben gerçi Demir Duran'la Acunta'ya da şans vermiyorum ama Akatahan yarın kazanması çok normal bir sonuç olur bu koşuyu. Dediğim gibi Adana'da da böyle yorumlar yaptık. Yani İstanbul yorumlarına çok ağırlık verdim. Adana yorumlarında bir nebze yaptık işte. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Şans yanınızda olsun. Bol şanslar.